Biz oyun parkına geldik bile. Bakın Can Ateş atlı karıncaya biniyor. Can Ateş, neye biniyorsun anneciğim sen? Bay bay. Gördünüz mü çocuklar, bakın. Burası çok eğlenceli bir yer. Bakın burada da başka bir at var. Burada da büyük bir at var. Gördünüz mü? Aa, Şimşek McQueen de buradaymış. Can Ateş birazdan ona da biner. Evet anneciğim, bakın burada da oyun alanları var çocuklar. Ama bu oyun alanları şimdilik kapalı. Evet anneciğim, orasını kapatmışlar. Açtıkları zaman gelip orada da oynayalım, olur mu? Tamam mı anneciğim? Şu yerde duran bir tane kocaman sarı bir ahtapotlu bir sürü kolu vardı ama söndürmüşler onları. Kapalı olduğu için herhalde. Sen neye biniyorsun anneciğim? Can Ateş atlı karıncaya biniyor. Atlı karınca dönüyor. Bakın birazdan belki buna da binmek ister. Şurada da bir tren var. Ve burada da sarı kocaman bir jip var gördüğünüz gibi. Can Ateş. Neye biniyorsun anneciğim? Eğlenceli mi? Eğlenceli mi aşkım? Çok güzel değil mi? Bakın çocuklar, ışıklı ışıklı her yer, bütün oyuncaklarda ışıklar var. Gördünüz mü? Yanıp sönüyor. Rengarenk burası, gökkuşağı gibi aynı. Burası çok eğlenceli. Can Ateş burada geldiği zaman çok eğleniyor. Dıgıdık dıgıdık dıgıdık. At nasıl gidiyor? At nasıl gidiyor Can Ateş? At çok eğlenceli gidiyor. Bay bay anneciğim. Bay bay. Aa, nasıl ses çıkarttı? Evet. Bitti. Şimdi neye binmek istersin? Bakın gördünüz mü treni? Tren de çok eğlenceli. Trene binmek ister misin? Orada tren var. Binmek ister misin trene? Neye bineceksin? Aa, Can Ateş Şimşek McQueen'i seçti. Binecek misin? Hadi gel binelim. Hadi gel bakalım. Oradan mı bineceksin? Bak binme yeri bu tarafta. Buradan binmen gerekiyor.
Bak bu tarafta, gördün mü? Hadi at bakalım ayağını. Aferin sana. Hadi bin. Aferin oğluma. Evet, çalıştırıyorum. Hazır mısın? Ve Şimşek McQueen gidiyor. Hmm, bu çok hızlı bir araba, biliyor musunuz çocuklar? Şimşek McQueen çok hızlı giden bir araba. Nasıl gidiyorsun anneciğim? Bakın böyle de bir ekranı var. Aslında bu bir oyunmuş. Oyun oynuyorsunuz buradan ama tabii Can Ateş henüz küçük olduğu için daha anlayamıyor bu oyunu. Can Ateş, nasıl gidiyor Şimşek McQueen? Bakın çocuklar, burada da Garfield var. Bakalım bunun içi nasılmış? Aa, bu da bir oyun. Bunun da bir tane kolu var. Bu kolla oynuyorsunuz. Can Ateş, Şimşek McQueen'e mi bindin? Çok eğlenceli anneciğim. Aa, gördün mü? Nasıl gidiyor araba, nasıl gidiyor? Bakın burada da büyük abiler, ablalar için bir sürü oyun alanı var. Bunlar da küçücük Can Ateş gibi küçük çocuklar için. Aa, merhaba atçık. Nasılsın? Ay ne kadar büyükmüş bu at. Gördünüz mü ayaklarını? Kuyruğu var mı? Burada da bir kuyruğu var. Can Ateş bunun üstüne de biniyor. Ama çok yüksek oluyor buraya bindiği zaman. Benden bile büyük oluyor. Bakın atı gördünüz mü? Can Ateş. Can Ateş hala Şimşek McQueen'e biniyor. Onun en sevdiği arabalardan bir tanesi bu. Bakın. Nasıl gidiyorsun? Hızlı mı gidiyor? Nereye basıyorsun? Bakayım nereye basıyorsun? Nereye bastın biraz önce? Buraya bas bakalım ne oluyor? Aa! Ne oldu şimdi? Bir kere daha basalım. Aa, oyun yüklendi çocuklar. Bakın oyunu açtım ben. Gördün mü Can Ateş? Oyunu açtık. Hadi bakalım oynayabilir misin? Bak araba gidecek şimdi, bak orada. Araba gidecek. Sür bakalım, direksiyonu hareket ettir. Bakın bakın. Ah, ay evet, korna koymamışlar anneciğim. Aa, babasına söyleyelim bu Şimşek McQueen'e bir tane korna alsın. Kornası yok gördüğünüz üzere. Arabaya korna koymamışlar. Yok mu anneciğim kornası?
Bak araba tekrardan gidiyor. Aa, araba nereye düştü? Kaza yaptın ama sürmüyorsun arabayı. Sür bakalım. Sür bakalım. Aferin, aferin sana. Aa, gördüğünüz gibi Can Ateş çok hızlı gidiyor. Aa, gene çarptı araba. Gene gitti. Hay Allah, tüh. Tüh. Aa, evet. Yine kaza yaptın bilmeden. Bilmeden kaza yaptın. Bakın çocuklar, oyun alanlarının içinde kaydıraklar var. Burası çok eğlenceli. Burası açıldığı zaman burada da getireceğim Can Ateş'i. Burada da bir video çekeriz size. Ama şu an kapalı maalesef. Hiçbir çocuk yok gördüğünüz gibi. Oyuncakları söndürmüşler. Düdüt. Can Ateş, inecek misin artık? Evet, Can Ateş Şimşek McQueen bitmeden sıkıldı. O yüzden inmek istiyor. Belki Garfield'a binmek ister. Neye binmek istersin? Hmm, neye? Hoppa. Nereye gidiyoruz? Burada tren var. Trene binmek ister misin? Trene binmeyecek misin? Peki sarı arabaya binmek ister misin? Can Ateş ona da binmek istemedi. Bakalım nereye gidiyor? Evet, binecek misin ona? Evet, bu kocaman bir araba ama senin ayağın ermiyor oraya. Dur, ben yardım edeceğim sana. Hoppacık. Hadi bakalım. Atla. Aferin sana. Aferin sana. Hazır mısın? Çalıştırıyorum. Aa. Wow! Ne kadar hızlı bir jip. Çocuklar bakın, ışıkları da varmış bunun. Sarı renk ve kocaman tekerlekleri var. Çok yüksek. Can Ateş kendi çıkmak istedi ama boyu yetmedi ki buna. Burada da bir tane yarış arabası var. Bak gördünüz mü? Bunlar da hep rengarenk. Bunlar çok eğlenceli. Can Ateş, neye bindin annem sen? Sür bakalım arabanı, sür. Sür anneciğim. Bakın gördünüz mü?
Düdüt. Düdüt. Bakın burada bir tren var. Çocuklar burada da bir tane bu küçücükler için dönme dolap gibi bir şey. Ama Can Ateş bundan hiç hoşlanmıyor. Buna hiç binmek istemiyor. Can Ateş yine inmek istedi bitmeden. Neden iniyorsun anneciğim? Binmeyecek misin? Başkasına mı bineceksin? E gel binelim o zaman. Gel. Acaba hangisine binecek? Bakın bu kendi kendine çalışıyor hay Allah. İndi Can Ateş. Neye bineceksin? Anneciğim ona bineceksin ama o senin için uygun mu değil mi hiç bilmiyorum ben. Deneyelim bakalım, dur. Çocuklar Can Ateş motora biniyor. Benim hiç korktuğum gibi değilmiş. Ben çok hızlı, çok böyle sağa sola savrulan bir şey zannettim bunu. Can Ateş motorları çok sevdiği için buraya motora binmek istedi. Ekranında da gördüğünüz gibi aslında bir yol var. Bu bir oyun ama Can Ateş'in henüz daha yaşı buna el vermediği için evet o sadece bunu oyuncak olarak kullanıyor. Aa! Senden mi geldi o ses? Bakın gördünüz mü, şuradan kurbağalar çıkıyor. Anneciğim. Burada da bir araba var. Bu da bir oyun bakın. Evet. Bakayım ne çıktı orada? Aa, kuşlar uçuyor, görüyor musunuz? Kuşlar uçuyor burada. Bakın sağa sola da geliyor. Ama Can Ateş'in henüz gücü buna yetmiyor. Efendim anneciğim, bakın burada balonlar da var. Kuşlar ve uçan balon. Bizim motorumuz da bu. Bakın, aa, Can Ateş hareket ettirdi, gördünüz mü? Aa! Nasıl gidiyor motor? Can Ateş? Motor nasıl gidiyor? Hın hın diye gidiyor. Bakın bu oyun alanında burada da kaydıraklar var. Görüyor musunuz? Bugün burasını kapatmışlar ama açtıkları zaman buraya gelip burada da oynayacağız Can Ateş'le. İnelim mi artık?
Ona mı bineceksin? Anneciğim bak şurada Hot Wheels'ın yarış arabası var. Ona binmek ister misin? Uçağa mı bineceksin? Aa, burada bir uçak varmış. Hadi binelim. Çalıştırıyorum. Aa, bakın bakın uçak havalanıyor. Anneciğim yükseğe çıkıyorsun. Aa, aa bu çok güzelmiş. Daha önce biz buna neden binmemişiz acaba hiç? Çok güzelmiş anneciğim bu. Bakın kendi kendine havalandı, kendi kendine dönüyor. Görüyor musunuz? Nasıl gidiyor anneciğim? Tekrar havalanıyorsun, yükseğe çıkıyorsun Can Ateş. Kocaman oluyorsun. Can Ateş böyle bir şey beklemiyordu galiba. Şaşırdı birden. Uçak havaya kalkınca. Evet, yükseğe çıktı benim oğlum. Bir daha çıkıyor, bir daha çıkıyor. Üçüncüye havalanıyor. Efendim, Can Ateş helikoptere binecekti. Aa, ne oldu? Ama burada Pepe'yi görünce vazgeçti. Gel gösterelim Pepe'yi, gel. Bakın çocuklar. Pepe'yi gördünüz mü? <gasps> Merhaba Pepe. Merhaba. Nereye anneciğim, çıkacak mısın? Tut elimden. Hadi at bakalım ayağını. Hoppa. Otur bakalım Pepe'nin yanına. Aa, merhaba Pepeciğim. Siz de Pepe izliyor musunuz? Bakın Pepe'nin ışıkları da yanıp sönüyor. Gördünüz mü? Mavi renk bir arabası varmış Pepe'nin. Burası çok güzelmiş. Pepe'yi göstereyim mi bir kere daha size? Bakın. Bakın Pepe'ye. Aa, Pepe ile Can Ateş yan yana. Yan yana Pepe ile Can Ateş, gördünüz mü? Can Ateş. Can Ateş. Arkadaşlara bay bay yap. Görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Yengemin adı Şemsi. Şemsi.